Selam arkadaşlar. Bir eşitsizlik sorusu için tekrar beraberiz. Bu eşitsizlik sorumuzda gene güzel bir ayrıntı içeriyor. Ayrıntıyı görmeniz için bu soru tipini hazırladım. Hemen de sorunun çözümüne geçeceğim arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar bizim bildiğimiz kavram nedir? X kardeşimizin 2 ile 7 arasındaki tam sayılar olduğudur. Yani X kardeşimiz 3, 4, 5 ve 6'dan bir tanesi olmak zorundadır. Şimdi biz bunu biliyorsak hemen nedir? Buna dayalı eşitliklerimizi bir şöyle güzelce yazalım arkadaşlar. Sevgili 2 kardeşimiz, y eksi x'i kullanıyorum. Y eksi 3, 7. Yani 5 ile y kardeşimiz 10 arasında bir sayıdır. Bakın bunları daha bitirmedik. Bunların başlangıcını aldım. Neden başlangıcını aldım? Çünkü bizim bir eşitsizliğimiz daha var. O da x kardeşimizin y eksi x'ten küçük olduğudur. Bu ne demektir? 2x'ten büyük olan bir de y'miz var. Bu durumda arkadaşlar x'imizin 3 olduğunu bildiğimize göre ilk yazdığımız kavram için şöyle bir şey diyelim. 2 kere 3 büyük küçük olacak y'den. Yani sevgili y'miz 6'dan ne olacaktır? Büyük olacaktır. Bu durumda ilk yakaladığımız şey nedir? Y'nin 7 olabileceği, 8 olabileceği ve 9 olabileceğidir. Şimdi ikincisine geçiyorum. X'in yerine 4 koyacak olursam bu durumda y eksi 4 küçüktür 7'den. Ortalıkta ne olacaktır arkadaşlar? 6, y küçüktür 11 gibi bir ifade olacaktır. Gene ben aynı şeyi düşünecek olursam 2x y'den küçüktü ve bizim x'imiz 4 olduğuna göre sevgili y'miz 8'den ne yapacaktır arkadaşlar? Büyük olacaktır. Bu yazdığım eşitsizliğe göre o zaman y'nin alabileceği değerler 9 ve 10 olacaktır. Zaten 9'da bulduğumuz için tekrar yazmaya gerek yoktur. Bir sonrakine geçiyorum. Tabii ki çok fazla olursa böyle tek tek dinlemenize gerek yok. Baştakiyle sondakiyle deneyerek ortaya çıkartacaksınızdır. Fakat arkadaşlar sayı az olduğu için hepsini görmenizi istiyorum. Bu durumda ne olacaktır bizim eşitsizliğimiz? 7 ile 12 arasında bir sayı olacaktır. Ve yine 2x küçüktür y olduğu için bu durumda 2 kere 5 y'den küçük olacak. Yani 10 kardeşimiz y'den küçük olacaktır. Vermiş olduğum eşitsizlikte buna uygun olan tek bir sayı vardır. O da kimdir arkadaşlar? 11 sayısı. Peki bir sonraki adıma geçelim. 2 küçüktür, y eksi 6 küçüktür 7 için bu sefer yapacağım şey nedir? 8 ile 13 arasında bir eşitsizlik oluşturmak. Ve gene ben 2x küçüktür y'yi kullanacak olursam bu durumda da 2 kere 6'nın y'den küçük olduğu ve y'nin 12'den büyük olması gerektiğidir. Fakat 12'den büyük, 13'ten küçük bir sayı olmadığı için burada herhangi bir y değeri yoktur. O zaman bizim y değerlerimiz arkadaşlar 7, 8, 9, 10 ve 11 olacaktır. Bunları da toplamaya kalkacak olursak 7 artı 8 artı 9 artı 10 artı 11, ortadaki terim 9, 5 tane terim olduğu için 9 kere 5, bunların toplamı ne yapacaktır? 45 olacaktır. Bu durumda cevabımız nedir? Adana'dır. Arkadaşlar, ayrıntıları görmek istiyorsanız, ayrıntı gerektiren soruları görmek istiyorsanız kanaldan ayrılmayın. Sağlıkla, keyifle kalın. Görüşmek üzere diyorum.